Hello. Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bayram vlogu çekiyoruz. Bugün bayramın birinci günü ve dedim ki ne yapmalıyım? Sabah gözümü az önce açtım. Duşa girdim, hemen kamerayı açtım arkadaşlar. Çünkü bugün bayram. Hepinizin bayramını kocaman bir şekilde kutluyorum. Hepinizi öpüyorum. İyi ki varsınız. Nice nice bayramlara görelim inşallah. Böyle nice nice bayram vlogları çekeyim ben de. <laughs> Çok seviyorum arkadaşlar ben bayram günlerini. Bu kadar enerjiyim evet ama aslında bir yanım buruk. Çünkü gündemimiz çok da iyi değil. Bu durumdan kaynaklı aslında bir tık üzgünüm. Umarım her şeyin bir an önce rayına oturması ve adaletin sağlandığı bir Türkiye görürüz İnşallah. Ama modumuzu bu videoda düşürmüyoruz. Çünkü siz buraya kafa dağıtmaya ve eğlenmeye geldiniz. Sizin de modunuzun düşük olduğunu biliyorum. O yüzden onu bir kenara şimdilik bırakalım ve videomuza geçelim. Bizim evde hemen şarkılar açılmış. Serkan da burada kahvaltı hazırlıyor. Bayram kahvaltısı mı?
Günaydın.
Bu ne? Ne yaptın?
Ya yarıda bıraktım. Sen gittin duş aldın falan ya. Ben o sırada krep şeyini hazırladım.
Wow, bu nasıl bir krep ya böyle? Çok sıvı. Doğru yaptığına <laughs> emin misin peki?
Evet ya, Allah Allah.
Peki sucuklu sosis neden?
O da krebin özel sosu.
Arkadaşlar bir de dediler ki hava çok kötü. Bu arada hava gerçekten çok güzel sayılmaz ama %60 yağmurlu dediler. Yani yağmur yağacak falan dediler. Şu anda havamız bence gayet iyi, normal, güzel. Güneş var aralarda. Yani parçalı bulutlu bir şey. Biz buna da şükrediyoruz çünkü biz gerçekten çok yağmurlu sandık havayı. Şu anlık çok iyi gidiyor. Modum da çok yükseltti bu hava. Güneş vuruyor, kuş var, güneş var, mis gibi.
Kuşumuz da var.
Ve bugün çok güzel bir gömlek giyeceğim. Ve çok güzel bir pantolon aldım arkadaşlar. Pantolonla gömlek yani çok güzel bir kombin videosu gelecek. Atası dur bayramlıklarımı göstereyim. Bence var ya bu bayram gerçekten çok yakışıklı olacağımı düşünüyorum. Umarım istediğim gibi olur. Şimdi size göstereyim. Böyle beyaz bir gömleğim var. Ben bayramda gömlek giymeyi çok seviyorum ve o yüzden beyaz bir gömlek aldım. Beyaz gömleğimin altına ise şöyle Calvin Klein'den bir sürü üstünde Calvin Klein'in desenleri olan bir sürü CK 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 yazıyor. Onun desenleri olan bir pantolon giyeceğim ve altına tabii ki de Calvin Klein'den ayakkabı aldım. Onu giyeceğim. Maşallah ben galiba Calvin Klein sponsoru gibi bir şey oldum arkadaşlar. Donuma kadar Calvin Klein olacağım galiba ben bu bayramda. Bayramlıklarımı beğendiniz mi arkadaşlar ya? Eğer bayramlıklarımı beğendiyseniz lütfen yorumlarda belirtin çünkü çok merak ediyorum. Ben çok severek aldım. Umarım güzeldir. Bugünkü yorumumuz ise bütün böyle yorumlarda hep onu görmek istediğim emoji şeker, bayram şeker arkadaşlar. Herkes bu videoyu beğenen, hoşuna giden varsa ne yapıyor? Hemen videoyu beğenip buradaki şekeri yoruma koyuyor. Arkadaşlar beğenip şekeri yoruma koyduğunuzda, yani beğendikten sonra yorumunuz en üste çıkma olasılığı daha yüksek oluyor. Haberiniz olsun. Ben şimdi Serkan'ın yanına gideyim. Arkadaşlar Serkan kahvaltı hazırlarken ben de yardım edeyim dedim ve domates salatalık falan keseyim dedim. Şu an ters ışıktasınız. Kötü gözüküyor olabilir. Ben de domates salatalık keseceğim. Bence yeteri kadar katkım oluyor şu an kahvaltıya. Şu anda saatlerimiz bu arada 10.30. Bayağı erken uyandığımı düşünüyorum. Ya da bayram dediğinizde erken uyanmaktır diye düşünüyorum. Hava çok güzel ya. Bu kadar beklemiyordum. İnşallah yağmur yağmaz. Tek isteğim o.
<laughs> Nereye kaçıyorsun? İyi bayramlar mı Bihter? Bihter iyi bayramlar. Kurban olurum sana, çok güzel duruyorsun şu an. Mini. İyi bayramlar kuzum benim, seni yerim. Oy gözlerine kurban olurum. İyi bayramlar. <laughs>
Bugün bayram. <laughs> Saçım bozuldu. Makyajım bozuluyor.
Elini ver bana, ver kardeşim.
Oğlum sizin gelip benim elimi öpmeniz lazım. Ben dün size sizin için para...
Para vereceğim mi?
Evet.
Sen ne kadar vereceğine bağlı.
Yani o...
Ona göre çok öpeceğim. Çok öpersem çok mu para veriliyor? <laughs>
Alakası yok.
Hayır ya, kişi başı bir kere öpecek. Öp. Aferin. Sıra sende sıra. Alın bunu bölüşün aranızda, tamam mı?
Ya iki tane verseydim bari.
ATV'den o kadar çekebildim. Gidin onu ortada ikiye böl. Onu ortada ikiye böl.
<laughs> Yüz yüz mü verdin bize?
Böyle.
Senin ellerin niye bu kadar soğuk?
Bilmiyorum. Sen de benim elimi öp.
Aa krep.
Sen önüme öp. Al. Sıla'nın oldu para ya. Keşke ilk ben davransaydım. Ama bir dakika, ben sana 100 lira verdim. Sen bana 100 lira vermiş oluyorsun ama 200 lira.
O zaman ben babamla kardeş miyim? <laughs>
O <laughs> zaman ikimize de hala 100 lira olmuş oluyor.
Evet, mantıklı.
Sıla gelir gelmez yumurta soydurtuyorum. Nasıl bir bayram geçiyor senin için şu anda?
Ay yeni uyandım ben.
Enerjin nasıl?
Ben yeni uyandım bak.
Ben aramasam Sıla uyanmayacaktı arkadaşlar.
Ama bugünler mevsim geçişi var bende ya. Ne oluyor?
<laughs>
Birazdan bir 3 saat boyunca bana dokunmayın.
Niye?
Neden?
Çünkü akrabalarımı arayacağım, annemi.
Eyvah eyvah. Arkadaşlar kahvaltımız hazır. Sakın göz koyma parama.
Ne oldu? Parana mı? <gasps> Oraya mı koydun?
Benim artık. Bir tadalım bakalım. Neyle tadıyoruz? Yaptığın soslu.
Krep de tatacaksınız.
Krep çok güzel duruyor bu arada.
Sakın. <laughs> Sakın yüzüme atacaktı, incelerinden alayım. Ne yapıyoruz bugün?
Bilmem ki.
<laughs> Kimse bilmiyor.
Alaçatı mı?
Bilmiyorum yani kafamda Alaçatı sokakları geçiyor şu an. Bodrum'da olabilir.
Bayram kahvaltılarını çok seviyorum. Normalde gün içerisinde kahvaltı yapmayı sevmem ama bunun tadı çok güzel.
Ben kahvaltıyı genel olarak seviyorum.
Benim kaşıklarım en son gold'tu. Gümüşe döndüler.
İyi bayramlar.
Teşekkür ederiz. Elimize öpmeye mi geldiniz? Öp bakalım. Aa, oğlum büyüdüm lan ben, elimi öpüyorlar.
İyi bayramlar. İyi bayramlar tatlım.
Çocuklar bizim bozuğumuz yok. O yüzden bunu bozdurun. İkiniz alın.
İkimiz yarı yarıya.
Tamam mı?
Tamam. Teşekkür ederim.
Hadi görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ben büyümüşüm ya, benim elimi öpebilecek kadar büyümüşüm ben. Tamam.
Keşke çikolata olsaydık da 200 liramızdan olduk böyle.
Olmaz.
Serkan'ın bize verdiği 200 liradan oldu.
Olsun, bir şey olmaz değil mi Serkan? Çığlıklarını duydun değil mi? 200 lira.
<laughs> Bence de duyacaklar.
Demesi şimdi. Sakın kimse söylemeyin ha. Biz para vermiyoruz.
<laughs>
Çünkü öyle yapıyordu. Kim para veriyor diye sorurdu arkadaşlarımız.
Evet, evet. Evet.
O para veriyor mu, o para veriyor. Onlara giderdi mesela, bana vermezlerdi.
Evet.
Arkadaşlar şimdi biz kahvaltılarımızı yaptık ve bayramlıklarımızı giyeceğiz. Ama bayramlıklarımızı Reels çekmek istiyoruz. Yani Reels atacağız, oradan izlersiniz.
Bir şey söyleyeceğim. Eğer üstündeki güzel olmazsa ben eve gidip yeni bir şey almam.
Sen güzel olursun. Her zaman burada takılarım çok güzel olmuş.
Öyledir. Kim seçti? <laughs>
Arkadaşlar <laughs> bayramlıklarımızı giydik.
Ve şöyle bir şey. Şimdi biz Alaçatı'ya gitmeyi düşünüyoruz ama biz biraz eserekliyiz. Bizim ne yapacağımız hiç belli olmaz. Belki Alaçatı'dan başka yere geçebiliriz. Belki Seferihisar'a, belki başka bir yere geçeriz. Ve orada kalma düşüncemiz olursa yanımıza ne olur ne olmaz. Hem <laughs> bayramın ikinci günü için bayramlıklarımızı koyduk, hem de gece uyumak için kıyafet aldık. Arabaya koyacağız. Ne olur ne olmaz arabada kalsın. Bence çok zekice bir şey. Çok mantıklı bir şey. Siz de öyle bir şeyler yapabilirsiniz. Haberiniz olsun.
Kapatma. Sezen Aksu'nun mesajı var.
Sezen Aksu mesaj Allah. Geçer geçer, daha öncekiler gibi bu da geçer. Allah'ım inşallah. İnşallah geçsin. Bu kötü günler geride kalsın.
İnşallah.
Hep böyle her günümüz böyle bayram gibi olsun. Adaletli bir bayram olsun inşallah. Ay!
Bir şey soracağım. Peki kalın bir şey koydun mu bunun içine?
Ayna geldi. Ceketi arabaya almayı düşünüyorum.
Ok.
Ceket alacağım, arabaya alacağım. Bu arada kombinlerimiz nasıl olmuş? Şöyle. İkimiz de Calvin Klein'dan giyindik full resmen.
Senin gömleğin hangi marka?
Çünkü
Zara'ymış. Benimki de Zara. Üstümüz ikimizin de üstü Zara. İkimiz...
üstüm Zara, altım Calvin Klein, ayakkabım Calvin, çorabımdan donuma kadar Calvin Klein şu an.
Slay. Benim de aynı.
Üstüm Zara, altım sorma.
Tamam arkadaşlar.
Tamam gidiyoruz hadi.
Biz şimdi dışarı çıkıyoruz. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Dediğim gibi Çeşme'ye ya da başka bir yere. Onu da kararlaştıracağız. Zaten her şeye eşlik edeceğiniz için sizi de yanımda götürüyorum.
Yerimiz mi dar yoksa yenimiz mi dar?
Yoksa yenimiz mi dar? Hadi bakalım kolay gelsin.
Kolay gelsin bir acayip zor ya.
Bir acayip zor yarış. Eline diline hakim ol.
Eline diline hakim ol sonra.
Yanına öcüler yer seni.
Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa, uzansak sonsuza.
Allah'ım inşallah yağmur yağmaz. İnşallah yağmur yağmaz arkadaşlar, hava kapalı. Şu an yağmur yağmıyor burada. Biz Alaçatı'ya geldik. Şu an yağmurlu göstermiyor hava. Yani bulut var ama yağmur yok. Ama mavilik de var. Mesela bu havayı çok sevdim. Demin arkadaşlar geldiğimiz yol, yani bizim evin o taraflar çok kapalıydı. Ama sen şu an bu biraz içimi açtı. Bakın. Bakın en azından mavilik var. Alaçatı. Şey Sıla demişti ki arabadan çıkmadan önce <laughs> ceketini al üşürsün demişti. Sevgilim ne kadar da doğru konuşuyor bazen. Uuu, çok soğukmuş Sıla.
Ve bana asla üşüdüm deme demiştim sonraları.
Ceketini verirsin manitanı inşallah.
Tabii <laughs> olur ya bir de sana. Öyle çekim girdim aranıza.
Çok güzel yemekler var kenarlarda.
Ya çubukta patates. Patates.
Arkadaşlar gerçekten çok üşüyorum şu anda ya. Ne? Oğlum bayram bugün, ne bu ya? Ya alışveriş yapmaya gelmedik ki biz. Tamam hadi bak. Bayramlarımı giydim dedim, bir yerde otururuz, bir şeyler yeriz, bir şeyler içeriz. Keyif yaparız dedim. Alışveriş yapmaya gelmişiz gibi istiyorum. <laughs> Vazgeçti şükür. Ne oldu? Niye vazgeçtin?
Normalde bir tane gömlek ne kadar olabilir ki? En fazla 1000 olsun, 2000 olsun, 3000 olsun, 10.000 lira olur mu anladın mı?
Ne kadar? 10.000 lira mı?
<laughs> Şaka yapmıyorum valla.
Şaka. Bu kalabalık ne ya? Bakın. Kurtulmam lazım şu anda buradan.
Anneannem.
Köpeğe bak lan, masaya çıkmış.
Ne yapıyorsun anneannem?
Yalnız gözlüğüm ile bilekliğimin ve saatimin takım olması çok güzel durmuyor mu? Ve Sıla'nın kemeriyle de takımım, biliyor musunuz? Onun da kemeri çünkü kahverengi. <laughs> Bu kalabalıkta sevgilimi uzakta tutamam. Tut elimi tut. Sakın uzağa kaybolma benden. <laughs> Zaten boyu çok kısa gözükmüyor.
Bulursan bulamazsın.
Ay ay şaka şaka.
Kısa esprisi sadece ben yapabilirim. Kudur.
Tamam aşkım. Şu an saçlı kolyeler.
Bu da çok güzelmiş şunlar. Ne oldu?
Ya patlayacağım şimdi.
Ne patlaması?
Çok patlayacağım.
Niye? Sıkıldım.
Kahve içtik ya.
Çişin geldi. Eyvah, bu kızın çişi gelmiş. Nereden bulacağım şimdi sana yer? <laughs>
<laughs> Ver ben tutayım. Bilmiyorum.
Serko. Nerede tuvalet vardı biliyor musunuz? Çatı kapı kapandı mı? Çatı katı kırıldı mı? Ha, çatladı kapıda. Çatladı kapının sonunda vardı. Benim sevgilim tuvalete <laughs> gelmişse. Ne oldu? Ne oldu? Sigara mı içmiş biri?
Evet.
Sana sigarayı bıraktıktan sonra bir hassaslaştın he.
Ama ne yapayım öyle.
Ben ne yapayım? Ben hiç içmiyordum.
<laughs> Öyle.
Siz yanımda içiyordunuz.
Çatlı kapı burası mıymış?
Çatladı kapı. <laughs>
Çatladı kapı. Alaçatı'ndaki ilk şeyimi buradan almıştım, kolyemi.
Wow. En lüks şeyi getirdim sana. En lüks şey. En lüks ne ya? Tuvalet. Benim niye peki B12 eksikliği? Benim peki B12 yok bende komple.
Sen bence Türkçe konuşmayı bilmiyorsun.
Türkçe değil. Benim de bir çişim var gibi biraz.
Tamam bırakalım.
Benim de biraz çişim gelmiş. Ama buradaki otel galiba bunlar. Burada otel varmış. Buraya bir sorsak mı?
Nerede? Orada mı? Şurada bir tane var.
Ben buna bayıldım. Arkadaşlar burayı çok aşırı beğendim. Şuraya bakın. Evler burada. Benim burada fotoğraf çekin ya. Oturayım şurada. Benim burada fotoğraf çekin ne olur. Benim burada fotoğraf çekin Serkan. Arkadaşlar şurada fotoğraf çekeyim. Çok güzel geldim gözüme bir an. Serkan çıkıyor arkadan ya. Götün çıkıyor Serkan, götün çıkıyor. Şurada otururken çek. Şöyle. Şöyle yapayım.
Bekle.
Bakayım.
Burası. Burası kafeye ait. Bakıyor, anladım.
Çok güzel fotoğraflar çekildim arkadaşlar. Instagram adresimin linki aşağıda arkadaşlar. Oradan girip şey yapabilirsiniz. Fotoğraflarıma bakabilirsiniz, beğenebilirsiniz de aynı zamanda. Ya arkadaşlar Alaçatı kendine gelebilir mi bir?
Gece
Gidip şu suyu aldı ya. Damla suya 75 lira ne?
havaalanında daha ucuz.
Su bu su. 75 lira ne?
Lan verdiği.
Birazcık birazcık düşürün şu fiyatları. Sinirlendirmeyin beni Alaçatı halkı.
Papatya koyamıyorum. Koy.
Ver koyayım, tam ağlama.
Koy, çok yoruldum.
<laughs> Tam ağlama.
Koy. O ne öyle? Kafası.
Böyle mi olmalı solmalı sevgililer?
Tey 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 tey. Öpsem bebek gözlerinden. C çok ağlatırlar.
Ya ya ya.
<laughs>
Açken sen sen değilsin değil mi? Nereye gidiyorsun, ekmeğini almışsın ama o çürük. Gel ben sana mama alayım. Gel. Nasıl kıvırta kıvırta da yürüyor.
Ekmek verirse güncelleme geldi.
Olaysın bu arada.
Hadi ya.
Çok iyi. Çok iyi çıkıyorsun. Çok slay.
Biraz yakın alacağım.
Melih Yıldırım, Melih Yıldırım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Melih Yıldırım yani benim erkek arkadaşım. Çok slay, aşırı slay. Postlar çekildi. Onun profilinden izleyebilirsiniz, gidebilirsiniz Instagram'da. Çok slay.
Evet.
Birazdan ben de çekileceğim ama nerede çekeceğim bilmiyorum.
Mesela sizde de var mı arkadaşlar? Fotoğraf çekiliyorsunuz. Ay buraya geleceğiz.
Tabii.
Koş gel çabuk. <laughs> Çok tatlısın sen.
Parfüme bak.
Çekilelim hemen. Şurada yeriz, güzel bir şey vardır. <gasps> Ayna var burada. Wow. Sıla çok güzel vuruyor güneş.
Çok iyi vuruyor.
Evet, sonunda bayram çocukları yemek yemek için bir kafeye gelmiştir arkadaşlar. Yemek yemeyelim mi biz?
Nargile de söyleyeceğim.
Ne nargilesi? Hayır, siz sigarayı daha yeni bıraktınız, olmaz.
Bunu çekebilir misiniz bana doğru?
Oy. Oh, çok çekmedik mi?
Yok, ben burada iyiyim.
Dur sakin sakin.
Kirlenmesin gömlekim.
Yok yok şey tüy gibi bir şey. Mikrofondan gelmiş olabilir.
Olabilir.
Tamam. Bitti mi? Allah razı olsun beni temizlediğiniz için. Hadi yemek sipariş edelim hemen. Bakalım neler varmış burada.
Oto yıkama, araba yıkama.
Nerede şeyler mi var?
İnşallah güzel yemekler vardır. Ay arkadaşlar biz sürekli yer değiştiriyoruz ama size de söylemeyi unuttum. Orada istediğimiz yemekleri bulamadık. Sadece pizzaları varmış. O yüzden dedik ki başka yere gelelim. Hatta geldik. Burada yiyeceğiz mecbur. Sıla'nın canı mantı gibi bir şeyler çekiyormuş galiba. Ona benzer bir şey. Makarna gibi bir şey çekiyor. İnşallah burada buluruz. Bakalım burada var mı? Burada her şey vardır. Şükür burada bulabildik yemeklerimizi. Ne oldu?
Açayım.
<laughs> Çıkar şunu. Üşüyor musun hala? Arkadaşlar şimdi Sıla'nın bu halini görüyorsunuz değil mi? Yemek yemeden önceki hali. O birazcık böyle... Ne üf. Birazdan yemek yedikten sonra görürsünüz onun mutluluğunu.
Makyajımı bozuyorsun.
Bir de turşu makyajını mı bozuyor? Benden kıymetli mi? Kıymetli mi benden? Arkadaşlar canım o kadar çok turşu çekiyor ki. Alaçatı turşusu. Bu yemekten sonra kalktıktan sonra içelim ne olursun. Bak. Ağzım sulandı la. Şöyle çıtır tavuğumuz var. Mutlu olmaya başladı, gördünüz mü?
Ya.
Böyle pizzamız ve mantımız var. Nasıl duruyor yemek?
Bunu ye. Bunu acil yemeli. Çok acı ama. Bunu yapıştı benim direkt.
Bu sos daha mükemmel.
Yemeğimizi yedik.
Patates. Patates.
Yedin ya patates.
Patates. Patates.
Turşu turşu.
Tırşı tırşı. Ama ben öyle sarmadım. Benim tokat atmadım bu arada. Sen kendini çevirdin.
Bunu unutmayacağım.
Böyle yaptın.
Bunu unutmayacağım. Ay efsane duruyor. Çok seviyorum ya.
Kız neşesi diye bumerang yapalım.
Ben senin...
<laughs>
Fotoğraf çekilelim. Tabii ki de.
Çok tuzlu ya.
Hiç düşünmemiştim sizi. Bu sabah izliyordum.
Dur ben çekeyim.
Hangi videomuzu izledin?
Çok tatlısınız. Ben bilmiyorum ama ne kadar bak kızım biliyor.
Siz Edirne'ye taşındığınız videoyu falan izledim.
Bak bugün de video çekiyorum.
Harika.
Bayram vlogu.
Merhaba.
Ya.
Merhaba.
Yarın izlersin kendini de.
Ben bir tane çekeyim sana.
Bir saniye şu kamerayı vereyim ben hemen.
İyi bayramlar.
Çok teşekkür ederiz.
İyi bayramlar.
Kız neşesi turşusu. Nerede? Ha burada.
Bir şey söyleyeyim, istediğim gibi tadı alamadım ben.
Ben de
Çok tuzlu geldi bana Serkan, niye böyle oldu? <laughs>
Vallahi bilmiyorum. Ben yapmadım bu sefer turşuları.
Lahana nerede peki?
Abi lahanaları kestim içine koymayı unutmuş.
Benim B12 ama.
Gideyim söyleyeyim mi? Her bunun lahanası diye.
<laughs>
Yediniz bir de.
Unutmuş. Herkes çok tanıdık geliyor bana burada şu an. Şimdi ben fotoğraf çekildim ya. Arkadaşlar sırada çekilecek. Ama ben çekileceğim yine. Güzel bir yer bulursam ben de çekileceğim Sıla.
Ama ben
Hı? Sen de çekileceksin. Ne oldu 2 dakikada? Arkadaşlar bayramınız nasıl geçiyor? Size de söyleyeyim bir şeyler. Aa ben şeyi söylemeyi unuttum. Bugün bayrama özel yorumlarda videoyu beğenenler bütün herkes şeker koyacak.
Aa evet, şeker bayramı bu.
Şuraya koyduğum şeker emojisini koyacak herkes.
Yes.
Al siz de için biraz. Ağzınız tatlansın. Vay be Sıla Beyoğlu. Ay benim karım. Serkan çek. Düzgün çek karımı fotoğraf. Ben de buradan çekeyim. Güzel çıktı mı?
Bilmiyorum ki.
He he. He güzel he.
Benim boyum niye bu kadar kısa çıktı?
Ben turşu yemekle meşgulüm şu an.
Nerede? Burada mı orada mı?
Beni yalnız bıraktılar şu an burada. Benim yalnız kalma fobim var. Araba inşallah ezmez beni. <laughs> Ezmedi. Slow pozlar ne Allah aşkına arkadaşlar. Kalkma kalkma, otur. Otur. Oturmuş yerde kapak fotoğrafı çekiyor sanki Facebook'a. He? Ver şu pozları ya. Aferin. Biraz daha gaza gel.
Gaza geldi.
Evet evet. Dergi kapağı gibi düşün. Dergi kapağısın şu an. Evet evet. Saçların uzun.
Öyle yok mu?
Evet. Sıla Beyoğlu'sun sen. Aura kadın.
Akşam bu arada terasta mangal yapılabilir.
Şu anda arkası inanılmaz çıkıyor. Ve ben burada artık profil resmimi değiştirebileceğimi düşünüyorum. Yani artık YouTube ve Instagram profil resmimi değiştirmem gerektiğini düşündüğüm için şu arkada çok güzel fotoğraflar çekildim. Umarım beğenirsem ikisini, bütün profil resimlerimi değiştireceğim arkadaşlar, haberiniz olsun. Hep aynısı var.
Bence hepsi de çok güzel çıktı bu arada.
Diyorsun.
Zaten.
Ben de çoğunu beğendim ama bakalım. Ve şu anda Serkan'ın da Sıla'nın da <laughs> enerjisi bitti. Bir tek benim enerjim yerinde.
Harbiden.
Bir ben böyle bir şeyim, salak gibi. İkisinin de uykusu geldi. Biraz böyle biliyorsunuz erken kalktık bugün ve kahvaltı yaptık evde, sonra yola geldik bir şey. Şu an ne yapacağımızı bilmiyorum. Düşüneceğiz. Size de haber veririm. Tamam aşkım, alayım.
Çok güzel bir ev.
Tamam alayım bir tane, yeter ki sen iste.
Vallahi mı?
Araba kapısındaki arabayı da alayım senin için.
Alır alır alır.
Hiç fark etmez.
Alır.
Dünyaları alayım sana. <laughs> Neyse.
<laughs>
<laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar biz kararımızı verdik. Neye karar verdiğimizi söyleyeyim. Eve gidip mangal yakmaya. <laughs> Birazcık hava kararacak ama bu hiçbir şey için engel değildir. Bugün bayram sonuçta ya.
Tabii ki de.
Kendinize gelin arkadaşlar. Aa, çok güzelmiş içerisi.
Evet.
Şimdi şöyle arkadaşlar. Biz burada otelde kalınca çok sıkılıyoruz. Çünkü evlerimiz zaten otel gibi olduğu için ben evimi özlüyorum otellerde. İsterse çünkü ben onun dekorasyonunu, evin dekorasyonuna uğraşmak için canımı verdim neredeyse.
Evet.
Canımı dışıma takarak yaptım. Şu an donlarımı topluyor bu arada sevgilim. Teşekkür ederim aşkım.
Güzel.
Belimden düşüyor da pantolon.
<laughs>
Otel odalarında çok sıkıldığımızı fark ettik.
Evet.
Ve şu anda Alaçatı'da çok gereksiz 8-9 bin lira bir geceliği. Zaten evimiz de çok yakın. İstediğim zaman çıkıp geliyoruz zaten. O yüzden eve gitmeye karar verdik. Mangal yapacağız. Ne yapıyorsun? Gıdıklanıyorum. Siz bizim kombi videomuzu beğendiniz mi arkadaşlar? Güzel oldu, çektik mi? Ben çok havalıydı orada.
Evet. Slay.
Bayağı. Şimdi Makro Center'a gidiyoruz bu arada. Eve alışveriş yapacağız biraz. Mangal arıyoruz desem.
Bunu almak istedim. Evime bakmak istedim bunlardan.
Al aşkım.
Almayayım mı? Alayım mı gerçekten?
Al.
Seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Teşekkür ederim. Al dedim diye mi bunlar?
İyi ki benimsin.
<laughs> Bu şeylik.
Evet.
Dur mangal bulmam lazım şu an. Palmiye çok güzel. Geçen videoda bütün yorumları palmiye yapmışsınız Allah'ın cezaları. Çok güzel olmuş.
<laughs> Kuyruğunu da kıvırdı.
Çok beğendim. Ne haber? Rahat mısınız orada beyefendi? Arkadaşlar yeni arkadaşım.
Aa, sarılıyor sana Melih.
Şu yuvarlak 3250.
Aşkım benim. Bakın arkadaşlar diğeri de şurada. Bana karşıda
O da alttaki de 4000.
O kapaklı değil değil mi?
konuştu da o yüzden.
Alttaki de kapaksız, yuvarlak kapaklı. Şimdi bulabilirsem onu da göstereceğim size.
Aşkım benim.
Ama kaplana da benzemiyor değil.
Arkadaşlar mangalımızı bulduk.
Mangalımız uçuyor.
Mangalımız bak burada kafamın orada. Bir de böyle tel aldık. Bir de Sıla'nın elinde yelpaze var ve kömür var Sıla'nın elinde.
Ve bilin bakalım ne almadık, alamadık.
Ne almadık?
Çiçek.
Evet, çiçeği niye alamadığımızı da söyleyeyim. Çok sıra vardı, Sıla vazgeçti. Sen demedin mi o sırayı bekleyemem, o yüzden almayacağım.
Öyle yani, sizi bekletmek istemediğim için ama o.
<laughs> Çok fenasın ya.
<laughs>
Arkadaşlar çok üşüdüğüm için ceket giydim kendime. Gel çiçek alalım sana. Çiçek alalım, içinde kalmasın.
Çiçek almak için mi giriyoruz gerçekten?
Evet, çiçek almak için giriyoruz.
<laughs> Keşke 1 milyon dolar TL falan dileseydim.
Sen üzülme diye. İkisini de mi alacaksın?
İkisini de alayım çünkü benim bir sürü saksım var. Böyle çok güzel kokuyor.
Al, çok güzel kokuyorlar zaten.
Bana vurdu şu an bu, istemiyorum.
Bayağı iyi kokuyor. Arkadaşlar aldık.
Ama çok güzel kokuyorlar.
Evet. İnanılmaz iyi kokuyorlar. Eve gidiyoruz biz.
Bağırma be.
Odun gibi belinin. Doğana. Seni çok seviyoruz. Biz eve geldik ama yol boyunca kırılmayan çiçek.
Kucağımda taşıdım bunları ben kırılmasınlar diye. Yemin ediyorum kucağımda taşıdım.
Nasıl kırıldı bir anda?
Bir anda pıt yaptı gitti. Çok beğendim, ne yaptım ya? Kimin gözü kaldı Allah aşkına?
Bir baktım Sıla yaptı. Ne oldu dedim. Bir baktım çiçek böyle.
Tam bir tane daha var. Diğerini şey yap aşkım. <laughs> Ver bakayım.
Onu da yolda giderken kırmazsın ha.
Düşünsene bunu suya koysam bu durur bir uzun, uzun ömürlü.
Evet Yaşar o.
Yaşar değil bu arada Mahmut.
Direkt onun...
<laughs>
İn aşağı.
Ben
Şey Yaşar dedi ya. Ben diyor Mahmut dedim. Eve otoparktayız şu anda ve inmek istemiyoruz. İnmek istemiyoruz arkadaşlar çünkü çok yorulduk.
Ben az önce markete gittim ya.
Asansörü bu arabaya koysak <laughs> asansörü bizi yukarı çıkarsa olur mu acaba? <laughs>
Az önce markete...
bu hiçbir şey de yapmadık ha.
Neyse eve gidelim biraz dinlenelim.
Evet evet.
Dinlenelim.
Hiçbir şey yapmadık mı? Allah gözünü doyursun. Merdivenlerden çıkarken kırma ha. Şarjın kafasına.
Beni lütfen kucağınıza alsın biri.
Ay Melih gerçekten ya. Sıla'ya söylesene alsın bizi kucağına.
Prensesim benim, gel.
<laughs>
Aç şeyini. Kemerini.
Ha, kemerimi açacak şeyim bile yok. Yerim yok.
Dur onu ben açayım hadi.
Ya
O kamera çok pahalı.
Kamera çok pahalı. Arkadaşlar biz yukarı çıkalım, ben size yazacağım. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Direkt altındaki pantolonu çıkartıp eşofman giydim. Ben bu evi daha yeni bayram temizliği yapmıştım. Dağıttınız. Mangalımız bu arada arkadaşlar aldığımız böyle duruyor. Siyah almışız bu arada. Wow. Hayırdır Sıla Beyoğlu, buna oturuş ne? Yoruldunuz mu? Bugün bayram, yorulmak yok. <laughs>
<laughs> Çok aklım çıktı, gözüme girecek.
Bakın abartmıyorum, dinlenmeden şu mangalı kurmaya çalışıyoruz.
Bir şey diyeceğim, yamuk mu lan o?
Hayır, çok güzel oldu. Bakayım. Bunun altı ne böyle peki?
O şey kül.
Şu dünyadaki.
En mutlu kişi neri bilendir.
Blender. Blender mi diyordun?
Ne blender ha, blender. Bir şey diyeceğim.
Oğlum
Benim de arkadaşlar tavuklarımı sosluyor da ben kanat hiç sevmiyorum. Siz kanat seviyor musunuz? Ne olur yazın yorumlara. Sıla'yla Serkan duyunca şu kanadın şeyini direkt aa falan.
bu arada bir şey diyeceğim.
Ben hiç sevemiyorum ya.
Yani kanat sevmeyen de
Kemikli diye. Ama kemikli diye. Ben et şey kemiksiz. Direkt göğüs eti.
her şeyin yapmacığı.
<laughs> Ne alakası var ya? Vallahi yüzünü gösteririm şimdi. Ben niye hiç?
Valla götümü dönerim.
Vallahi götümü açarım değil mi?
<laughs> Ne kadar meraklıyım amına koyayım götümü açmayı.
Öyle yani arkadaşlar, ayaklarım var nasıl ağrıyor. Şimdi yukarı çıkıp ceketlerimizi giyip mangal yakacağız. Şeyleri çıkaracağız mı yukarı, sandalyeleri?
E tabi. İster.
Yandık ya. Ama yukarıda kalsın sandalyeler zaten. Akşam indir.
Hayır, ıslanır Melih.
Yarın yağmur mu yağacak?
Evet.
Üf. Ya bayram bayram yağmur mu olur Allah'ım ya. Neyse güç şey. Allah'ım şaka yaptım. <laughs> Allah'ım şaka yaptım sana Allah'ım. Benim kalbimi biliyorsun sen. Arkadaşlar ceket giydim. Şimdi yukarıda mangal olurken hemen 2 dakikada ben bir <laughs> şu el ne oluyorsa hemen 2 dakikada bir salata yapayım. Sıla da pilav yapacak. Bakayım sevgilim nasıl yapacak pilavı göreceğiz.
Bu arada arkadaşlar ben eve gittim. Makyajımı çıkardım. Elimi yüzümü yıkadım geldim. Çünkü sabahtan beri polen benim gözümün içinde ve yanıyor gözlerim.
Benim de gözüme çok girdi.
Aynıyız. Yıka sen de.
Yıkadım ben ya. Şimdi benim sevgilim pilav yapacak.
Aa evet. Doğru, unuttum bak onu.
Şu kuzu kulağı acaba roka mı oluyor? Ben ne olduğunu bilmiyorum ya arkadaşlar.
Bence başka bir şey o.
Siz biliyorsunuz mu? Rokadır ya kuzu kulağı. Ne diyor?
Brokoli mu? Ne?
Rokadan daha güzel. Ben çok beğendim lan.
Limon lan bu. En çok ekşi geldi şu an.
Tamam koyamayayım.
Niye böyle kutu kulağı?
Ulan çok bayıldım ben. Sarma gibi. Sarmanın yaprağı gibi.
Pirinç nerede aşkım?
Aşkım ben pirinci suya bile koydum sen gelene kadar.
Oo, slay'sin ya. Kurban olurum ben sana. Neyse kapatıyorum. Melih'e gıybet anlatacağım. Bay bay.
Arkadaşlar karım pilav yapıyor.
Ay manyak. Öyle psikopat psikopat bakma.
Karıştır pilavı. Karıştır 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 karıştır. Arkadaşlar güzel bir bayram vlog oldu bence. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yukarı çıkacağız bu arada. Birazdan mangalı göstereceğim size. Bir de sandalyeleri taşıyacağız yukarı. Salata yaptım arkadaşlar.
Hı.
Sıla da pilavı lapa yaptı.
Sıla?
Köz patlıcanım. Közlü yoğurt.
Sıla ne yapmış?
Göstereyim mi?
Kendin yapsaydın o zaman.
Tamam göstereyim.
Kendin yapsaydın o zaman. Az ya da kendini uşak tut o zaman.
Az yemi.
Evet. Uşak tut.
Terasımı yenilemeden ilk mangalı yaptık ama yenilediğimizde daha güzel yapacağımıza eminim. Mangalımız arkadaşlar. Ne oldu lan? Kapımı kırdın. Evet şimdi oturup yiyeceğiz.
Ama bir şey söyleyeceğim. Seninle beraber yaptık. Suyu sen koy dedin bana.
Ne oldu az önce içeride?
Hayır ama suyu sen koy dedin bana.
<laughs> Kendin biliyorsan kendin yap diyordum pilava.
Hayır ama kendin su koy dedin suyu bana.
Sen dedin ki biraz daha mı koysam acaba, gözüm az geldi dedim.
Koy koy dedin sen de.
Var çok kötü durmuyor ki.
Çok güzel.
Emin misin?
Sana çok sıcak. Hı hı. Ben bayağı beğendim. 40 yıllık birikimimle bu adam tamamdır diyorum.
Beni üzülen kişi söyle arkadaşlar, lapa lapa ya. Bir tane peçete uzatır mısın?
<laughs> Uzat Hı.
Niye?
Hiç benim pislenmemiş. <laughs> Yiyeceksin öyle.
İster misin izin veremem.
Hayır, yiyeceksin öyle, bir şey olmaz.
Hayır istemiyorum.
Peçetesiz yemek yemiyor arkadaşlar. Sinir küpü oluyorum ya. Bu arada saatimiz kaç, hemen onu söyleyeyim, 11. Şu anda 7-8-9 zannedebilirsiniz. Ama pilav lapa değil bence.
Tamam yeter.
<laughs> Çünkü onları tek tek ellerimle yapıştırırım sizin için. <laughs>
<laughs> Geri zekalı.
Bizim için tek tek elleriyle yapıştırmış pilavları.
Evet. Değerimi bilin ya, kıymetimi bilin biraz.
<laughs> Doğru, mantıklı.
<laughs>
Taşıyor. Reis. Taşıyor ha.
Reis taşıma.
Of, şu gömleği üstümden çıkartayım artık. Yemin ederim gömlek üstümde şey oldu. Ağırlık bıraktı sanki. Artık arkadaşlar biz de uyumaya gidelim çünkü saat 1 oldu. Ve Sıla işte evine gidiyor.
Ben evime gidiyorum.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bayram vlogu çekmek istedim ve bence çok eğlenceli oldu ve siz de çok istemişsiniz zaten çekmemi. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya koyduğum emojiyi eğer yorumlara yazarsanız ben de anlayacağım ki videoyu gerçekten çok beğenmişsiniz ve hepsini beğenmeye çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.